Ben oyuncu arkadaşım lafına şeyi sormak istiyorum. Birlikte oynadınız mı, yönetmenliğini de yaşayarak mı sadece oyuncu?
Ben yönetmenliğini de yaşadım, oyunculuğunu da yaşadım, senaristliğini de yaşadım.
Ha.
Hepsini yaşadım.
O zaman tamam.
Yani anlatayım mı?
Anlat.
Şimdi bir e, film çekiyoruz. Filmin adı Bahçıvan. Haldun Dormen, ben ve İbrahim Bey oynuyor. Biz ha...
Bir de bir de bir de bak orada var. Ayşegül Yıldız.
Ah, Ayşegül'cüm de var. Evet, evet. Ama daha gelmedim daha. Baştan başladım. Sonuna doğru gelecektim zaten ortasında.
Ha biliyorsun değil mi orada oturduğunu?
Şimdi ayol bilmez miyim? Konuştuk demin odada.
Ha.
Filmin adı Bahçıvan.
Tamam.
Tamam mı? Ee,
Ama filmdeki hikaye hiç Bahçıvan'a benzemiyor.
bir dakika. Bahçıvan e, yani Doğu ile Batı sentezi. Biz de e, Doğu ile Batı sentezinin komedisi çıkacak. Biz de Haldun Dormen'le oh la la şekerim. Evet, batılı bir aileyiz böyle.
Evet. Tamam.
Ve bahçıvanımız var.
Tamam.
Şimdi biz ilk gün bunun bir çekimini yaptık. İkinci gün İbrahim Bey geldi. İbrahim'cim pardon. Geldi. Dedi ki Cim, Cim'e ekledim İbrahim'cim.
Ekle.
Dedi ki ben bu dedi pek bu senaryoyu pek beğenmedim dedi. Degoti çigoti algoti vurgoti dedi. Bu o, o dedi şu dedi bu dedi demekmiş. Bak nasıl ezberlemişim.
Aynen.
Yani nasıl o günlerin hatırını.
Sen ne dedin, o ne dedi, bu ne dedi.
O ne dedi bu ne dedi şu ne dedi degoti çigoti dedi. Aldı kalem kağıdı senaryoyu yazdı. Senaryo Bahçıvanken birdenbire adı Komiser Kemal oldu. <laughs>
Tabii.
Bahçıvan'dan Komiser Kemal'e.
Komiser Kemal'e geçtik biz Bahçıvan'dan.
Orada değil mi? Her şey o gün orada oluyor sette.
Her şey o gün oldu.
Tabii.
Haldun, aşekerim aşekerim biz neydik ne olduk o ne oldu biz ne olduk.
Şekerim, <laughs> şekerim Haldun abi.
<laughs>
<laughs> Tabii.
Haldun olayı çözemedi.
Sonra kan davasına dönüştü.
Sonra e, filmin adı bir orasını da anlatacağım. Bu en sevdiğim yeri.
Bahçıvan'dan Komiser Kemal'e inanılmaz.
Bir dakika. Komiser Kemal'ken film e, biz tabii Komiser Kemal oldu.
Şeytanın aklına gelmez.
Bahçıvan yok artık. Biz bahçıvansızız.
Ha Bahçıvan külli, külliyen bitti.
Ama biz ne işimiz var orada? Komiser Kemal ne oldu şimdi? Biz ne olduk? Orasını anlayamadık daha. Yazıyor. Her gün bir sayfa geliyor ki biz ona göre oynayacağız. Fakat bir sabah saat yedideydi benim e, çağrılma saatim. yedide gittim. Bana dedi ki gel otur dedi. Ben dedi bu sabaha kadar dedi müthiş bir şarkı yaptım dedi. Bak onu dinleteyim sana dedi. Bulamadım, bulamadım diye bir şarkı. Döndü bana dedi ki gel dedi bu dedi dizinin adı dedi bulamadım olsun dedi.
Ulan bu fena ha, valla fena. Çok fena.
Aa!
Orada
Bahçıvan Komiser Kemal bulamadım.
sonrasını hatırlamıyorum. <laughs>
Sonrasını, sonrası şey oldu, kan, kan davası oldu. Ben gizli gelmişim kan davasına. Şeyin de kızını kaçıracağım, Haldun abinin.
Heh, bir de orada bunu da anlatacağım. Bu benim içimde çok kaldı. Haldun'a döndü dedi ki kızı göreceksin sen dedi. Diyeceksin ki dedi ama biz o la la falan oynuyoruz ya böyle züppe bir yer. Sen diyeceksin ki dedi Sen solma gülüm emi. O lala. Haldun Hoca'ya diyor. O lala sonla. Şimdi Haldun bana dedi, ay şekerim bu böyle olur mu dedi. Bu böyle pek olmaz dedim. Olacak dedi. Haldun sen solma gülüm emi. O lala dedi. Bana da döndü. Hiç fena olmadı şekerim dedi. <laughs> Aynen bunlar yaşandı bu sette. Üç katlı bir evde çekim yapıyoruz. Birdenbire
Kuru sıkının çeyreğe geçti Haldun abinin yanından.
tabii yerinde olsun her şey.